Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve bugünkü okumama hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sana karşı neden sessiz açılımını yapacağız. Bunu isterseniz hayatınızdaki partnerinizle, isterseniz de yollarınızı ayırmış olduğunuz kişiyle ilgili dinleyebilirsiniz ya da platonik olanlar da dinleyebilir. beş tane kart seçeceğim ve her karta bir soru soracağım. Bu sorular e, teker teker her kart bir soruyu temsil edecek ve zaten e, buna da muhtemelen birer tane de Oracle kartlarımdan seçeceğim. Daha sonra eğer dilersek farklı kartlardan da destek isteyebiliriz. Hazırsanız başlayalım. En doğru kanallardan, en doğru niyetlerle, en doğru cevaplara niyet ediyorum. Kartımızı keselim. Açılışı biraz uzattık. Hemen akabinde kart seçiyorum. Birinci kartımız, birinci sorumuz. Sana karşı duyguları ne durumda? Onu açacağız. İkinci kartımız, ikinci sorumuz. Neden iletişime geçmiyor? Neden sessizliğini koruyor? Sessizliğin nedeni nedir? Üçüncü sorumuz. Senden ne saklıyor ya da gizliyor olabilir? Dördüncü sorumuz. Bu sessizlik kalıcı mı yoksa geçici mi? Diğer sorumuzda en son sorumuza geçiyoruz. Evren sana bu ilişkiyle ilgili vermek istediği mesaj nedir? Umarım tüm kartlarım çıkıyordur, kontrol ediyorum. Bakalım yine de. Evet, bayağı her yer görünüyormuş. Evet, ilk soruyla başlayalım. İlk sorumuz sana karşı duyguları ne durumda? Kartımız bizim. Evet, sana karşı karmaşık hissediyor, sana ne sunacağını bilmiyor. Her seferinde farklı açıklamalarla geliyor olabilir ya da henüz daha karar vermemiş olabilir sana sunacağı, yani sevgisini mi sunsun eğer varsa ya da e, sadakatini mi sunsun, parasını mı sunsun, onun gibi hani çoğaltabiliriz örnekleri ama kafası şu anda çok karışık bir şekilde neye karar vereceğini bilemiyor ve önünde seçenekleri var. Evet, bazı düşünceleri var ama hangisini sana sunsa diye bir karar vermiş değil. İkinci sorumuz şu: neden iletişime geçmiyor? Neden sessizliğini koruyor? Sessizliğin nedeni nedir?
Bunda da kendi kafasında birçok konuyla aynı anda mücadele ettiği, kendi hayatında da bazı şeylerle mücadele içinde olduğu için sessiz kalmış, sessizliğiyle içine gömülmüş şekilde. Aslında kendi hayatında senden bağımsız olarak meydana gelen olaylar ve durumlar olduğu için sessizliğini koruyor. Çünkü kafasında hiç kapanmayan bir televizyon var. Adeta hiç kapanmayan sesler silsilesi zaten var durumda. Evet, bir tılsım kraliçesi geldi. Üçüncü sorumuza. Senden ne saklıyor ya da ne gizliyor? Burada bir kadın figürü geldi. Buna tabii ki kart açacağız. Bir anne figürü de olabilir. Her nasılsa bu bereketli ve sağlam bir figür diyebilirim. Şuna her nasılsa daha fazla kart açabiliriz. Dördüncü sorumuz, bu sessizlik geçici mi yoksa kalıcı mı? Güç toplama ihtiyacı var. Kendi egosuyla baş edemeyeceği bazı durumlar var ve güç de şuraya bakıyor. Yani güç aldığı şey de aslında şu durum. Bir e, merkezde bir kadın var. Bu kadın sizde olabilirsiniz. Bu kadın bir başkası da olabilir ama güç toplamak için de ona bakıyor. Ona e, ondan destek bekler durumda ya da egosunu e, iyileştirmesi gerekiyor. Egosunu iyileştirirken de ondan destek E, alması gerektiğini, belki ihtiyaç duyduğu şey o kişiden, bu kadın figüründen gelecek destek olabilir. Evet, sonunda bu ilişkiyle ilgili evrenin sana mesajı nedir? Evrenin sana çok net bir mesajı var. Aslında buraya kart çekeceğim ama çekmesem de olur. Perspektifini değiştir, bakış açını değiştir diyor. E, masa sallanıyor olabilir arkadaşlar. E, çok özür diliyorum. Çünkü masam o kadar, ayakları o kadar dandik ve ince ki her dokunduğumda kamera sallanıyor. Dokunmadan da böyle bu şekilde temas etmeden e, olabildiğince anlatmaya çalışacağım. Hiç hoş bir görüntü değil çünkü anlayabiliyorum diğer videolarımdan. Her neyse. E, perspektifini değiştir, bakış açını değiştir. Şu ana kadar baktığın, şu ana kadar e, yaptığın yöntemler artık işe yaramayacak. Ve bundan sonra başka bir yöntem, başka bir bakış açısı, başka bir pencere bulman gerekiyor. Senin elinde bir anahtar olsa da o anahtar artık bu kapının e, anahtarı değil. O kapıyı sana açmayacak, aralamayacak. Orada sorunun çözümü yok. Sorunun çözümü olacak bir durum varsa da sen orada bakış açını değiştirmelisin. Kendinle kalmalısın ve kendi içine dönüp o bakış açını daha sağlıklı bir hale getirmelisin diyor. Evet, sorularımız böyleyken bunlara e, destek kart seçeceğim. E, teker teker. Şimdi birinci sorumuz neydi? Neden iletişime geçmiyor? Neden? A, pardon. Sana karşı duyguları nedir? Birinci sorumuz buydu. Sana karşı duygularında bir karmaşa yaşıyor. Sana ne sunacağını bilemiyor e, diye bir kartımız çıkmıştı. Ona bir kart daha e, seçiyoruz. Evet, çünkü e, olaya ve kişi, yani sana karşı bir sabır çalıştırıyor durumundaymış. Yani seninle ilgili bir sabır çalıştırıyormuş. Bu konuyla ilgili bir sabır çalıştırıyormuş. En iyisini belki yapmak için bekliyor. E, belki de e, Yani bazı karmaşalar var, bazı durumlar var. Bunları e, sabırla karşılaması gerekiyor. Yani süreci bir zamana bırakıyor. Evet, karşımda yapacağım birçok şey var, bunlar var ama bunları sırası sırası doğrusu bir şekilde, doğru bir şekilde yapmam gerekiyor. Ama şu an sessiz kalmalıyım. Çünkü henüz daha hangisini ne sırayla yapacağıma karar vermedim. Hangisini sunacağıma karar vermedim diyor. O yüzden sana karşı e, duygularını bir karmaşa var ama bu karmaşayla ilgili de hem kendine de sabır çalıştırıyor olabilir. Öyle bir durum söz konusu. Peki neden iletişime geçmiyor? Sessizliğinin e, nedeni nedir dedik. Kafasında birçok e, şey vardı. Evet, ama aynı zamanda da hane ile ilgili, kendi eviyle ilgili birçok mevzusu, e, yani kendi e, ailesiyle ilgili mevzuları var. Kendi ailesinin düzenine yönelik bazı mevzular var. E, yani aile dediğim e, bir yuva kavramından bahsediyoruz. Anne baba, anne babası yoksa aile hissettiği e, durum olabilir. İşini kendi ailesi gibi, kendi evi, evi gibi görüyorsa, sahipleniyorsa ora olabilir. Aile olarak e, bahset, aile olarak bildiği, ev olarak bildiği o çatının altındaki bazı meseleler var. Onlarla o kadar meşgul ki e, o yüzden seninle iletişime geçemiyor. Daha da e, böyle sessizliğini koruyor. Çünkü daha henüz daha o kadar angarya iş var bu ev çatısı altında. Seninle iletişime geçmek için e, hali hazırda onları yapması gerekiyormuş. Peki senden ne saklıyor, ne gizliyor dedik. E, orta yerde bir tılsım kraliçesi vardı, bir kadın vardı. E, buna kart seçelim arkadaşlar. Buna bir tane daha. Ya ben bunu başka desteden seçmek istiyorum. Şöyle şunları karıştıracağım arkadaşlar. Şimdi. Yani senden ne saklıyor? Ee, bir gitme durumu var bunun. Yani e, uzak mesafe ilişkisi de olabilir. Belki buna katlanamıyordur. Belki bu onun oluru yoktur gibisinden. Belki de seyahate çıkacak. Veya bir tatile çıkacak. Ya da hayatının direksiyonunda olan bir kadın var arkadaşlar. Hani kim uyuyorsa o alsın. Araba kartı çıktı. Hayatın direksiyonunda, merkezinde bir kadın figürü var. Bu kadın anne de olabilir, abla da olabilir, ne bileyim patron da olabilir. Kendini yönlendiren. Şimdi düşünürken bir sürü de karıştırdım. Şuradan ben bir tane çekmek istiyorum. Bura ilginçleşmeye başladı. Bu videomuz uzun olacak herhalde. Hmm. Aslında adil olmaya çalışıyorum diyor kişi bize. Açıl. Bu kadın onu yöneten fikirleriyle ona yön veren biriymiş. Ee, yani kendisini aydınlatan, birçok yönlendiren bir kişi olabilir. Onunla e, masumane bir ilişkisi varmış. Masumane bir ilişkisi varsa e, büyük ihtimal e, anne figürü arkadaşlar. Büyük ihtimal anne figürü.
Evet, o yanındayken ona salıveriyor. Aslında direksiyonu onu yöneten bir kadın var arkadaşlar. Merkezimizde var. Kim alıyorsa alsın, onu yöneten kadın muhtemelen anne, abla figürü veya patron ya da kendi hayatına yön veren, hayatının direksiyonuna geçmiş olan ve kendini onu yanındayken salıveriyor. Şu an egosunu iyileştirmeye ihtiyacı var belki de. Hani bu kadının kararlarına değil de kendi kararlarına ihtiyacı var. Hani o yüzden size sessizliğini koruyor. Burada hikaye çıktı aslında. Ee, kendi egosunu tekrar eline almak istiyor. Kendi gücünü eline almak istiyor. Ama bir şekilde kendi gücünü eline almıyor da çünkü e, merkezindeki e, kendisini yönlendiren kadına bakmakta burada. Evet, Oracle kartlarımızdan devam ediyoruz. Burada bir hikaye çıktı tekrar. Ee, diğer soruma dönüyorum. Ee, bu sessizlik geçici mi kalıcı mı dedik. Ee, yani gücünü toplamaya, egosunu iyileştirme ihtiyacı var. Bu sessizlik kalıcı da olabilir ama anahtar, hani e, kelime şu, anahtar çıktı, bir çözüm arayışı var dedi. E, bu çözüm arayışı, şuraya yine kart seçelim. Yani bu e, kişi her neyse, aklınızdaki baktığımız kişi her neyse, e, her kimse hayatınızda hemen böyle kendini açamayan bir insan. Çünkü enerjisini de bize tam olarak böyle gani gani aktaramıyor. Yani zorla konuşturuyoruz arkadaşlar, bildiğiniz gibi değil. <laughs> Şimdi şuraya bir tane daha seçelim. Hmm. Şimdi bir şey arasında kalıyor. Özgür olmak istiyor. Kendi seçimlerini kendisi yapmasına... E, hmm, tamam. Özgürlük ve baskı birlikte geldi. Hani bu kişi aslında belki de size gelmek istiyor ama sessizlik geçici mi kalıcı mı, bir müddet daha sessiz kalacak. Neden? Çünkü onu hayatının merkezinde, bakın merkez kartımıza, merkezinde onu yönlendiren birisi var arkadaşlar. Bu birisi kadın, erkek, anne figürü, baba, ya her herkes olabilir. Siz kendi hikayenize göre alın ama bu figüre bakmakta. Ee, ama özgür olmak istiyor. Kendi kararlarını kendi vermek istiyor. Kendi içinde et, kendi içindeki mücadele, hani şurada aynaladığı şey de kendi içinde mücadele halinde olduğu durum da bu. Kendini baskı altında hissediyor. Çünkü verdiği her karar her neyse kendi kararı değil. O yüzden boşlukta savruluyormuş gibi hissediyor. Çünkü verdiği karar, size söylediği bir şey, e, kendi kararı değil, başka birinin ağzından size konuştuğu için. Aslında bundan özgürleşmek istiyor ama yine de bir baskı altında hissettiği için oradan da gidemiyor. Kendi egosunu yöneten başka e, birileri var. Peki evrenin size mesajları nelerdir? Son olarak buna da bakalım. Evrenin size mesajları nedir? Tüm bu bağlantıyla ilgili perspektifini değiştir, başka bir bakış açısı geliştirmen gerekiyor. Artık elindeki anahtarla o kapıyı açamazsın dedi bizim kartımız cevap olarak. Ee, <laughs> Bir de şundan seçeceğim. Bakın buraya ekstra kart seçiyoruz artık. Alyans kartı geldi arkadaşlar. Konuşabilsem de arkadaşlar diyorum. Gözümü çıkardım, bir de hiçbirini görememem.
Bugün ya işini yarına ertele diyor. Hızlı karar verme. Bir üst mertebeye taşıma diyor. Perspektifini değiştir. Aslında sen ciddi bir ilişki istiyorsun. Aslında artık tüm bu ilişkinin bir üst mertebeye çıkmasını istiyorsun. Evren de sana diyor ki bunu ertele. Çünkü sen zaman kazanman gereken bir süreçtesin. Daha perspektifin tam yerine oturmadı. Orada bir karar vermen gerekiyorsa bile, burada bir mertebe yükselecekse bile bu bağlantı, bunu ertelemen gerekiyor. Karşı taraf zaten kafası karışık. Onun bir rayına oturması gerekiyor. Karşı tarafın kendisini yönlendiren bazı figürler hayatında var. Belki onları çıkartıp kendi egosunu tazelemeye ihtiyacı var. Hepsinden sonra siz de perspektifinizi değiştirirseniz belki onu suçluyorsunuz, belki kendinizi suçluyorsunuz, belki onun hayatını onu yönlendiren birisinin var olup olmadığından haberiniz yok. O yüzden diyor ki belli sağlam kararlar almadan önce sen onu bir ertele, kendi bakış açını tazeleyecek kararlar al, zamana bırak. Bugünün işini yarına da bırakabilirsin. Yani bunu kaçırılan bir, yani kaçıyormuş da kovalayayım gibi bir fırsatmış gibi görme. Aslında burada yerine oturması gereken birçok durum var dedi kartlarım. Burada bir de konuşturma kartı alalım. Her zamanki geleneksel oldu artık. Ee, beyefendi ya da hanımefendi hayatınızda şu iki kişi, yani şu an açılımını yaptığınız kişi size ne söylemek isterdi? Ee, şimdi onunla ilgili şöyle bir bakalım arkadaşlar. Senin olabilmek için her şeyi göze alabilirim demiş. Şuraya bir şunu almak istedim, aslında bu bir sıyrıldı. İlk adımı senden bekliyorum. Evren sana diyor ki bakın Allah aşkına. Lütfen arkadaşlar. Bakın bu tavsiye kartlarıdır. Evren sana diyor ki ilk adımı atma. Bunu bir üst mertebeye taşıma. Bekle, bir, bir şeyler yerine otursun, onu ertele diyor. O ilk adımı senden beklermiş. Evet, diğer kartımızı seçiyoruz. Kimseye kolay kolay güvenemiyorum. Aslında kendisi mi güvenemiyor? Merkezinde onu yönlendiren birisi var. Yani bilemiyorum. Bu da çok kendisine ait bir cümleymiş gibi gelmedi. Size son olarak şuradan, bu da gözüme çarptı, almak istedim arkadaşlar. Şuradan işte, hayatımızdaki kişiler bazen böyle zor ve karmaşık olabiliyorlar. Kendilerini yönlendiren başka birileri varsa bile onun ceremesini de siz çekiyor olabiliyorsunuz bazen. Ah, hiç önemli değil. Sizin yeni bir perspektif kazanmaya ihtiyacınız var. Bu da yakın zamanda gerçekleşir diye düşünüyorum. Ee, neyi duymaya ihtiyacınız varsa o kartı çekmek istiyorum. O kart çıksın arkadaşlar. Hadi bakalım, heyecanlandım.
Sağlıkla ilgili bir kart çıkmış. Vücudunuza bakmak ve kararlı bir şekilde egzersiz yapmak ruhunuzu iyileştirecek ve hayatınıza daha fazla neşe getirecek demiş. Böyle bir tavsiye de size duymanız gerekiyormuş. Biliyorsunuz spor yapmak serotonin hormonunu e, tetikler. Serotonin de mutluluk hormonudur. Belki spor yaparak hani kendinize vakit ayıracaksınız. O arada düşünme fırsatınız da olacak. Taze bir dimakla, taze bir e, kafayla ve perspektifiniz o şekilde değişecektir. Böyle bir tavsiye var. Size gelen mesajlar böyleydi. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. beş iki sekiz benim blokaj, e, yani her zaman takip ettiğim blokaj frekansım, sekansım. E, onu da yorumlara yazıp e, bu e, enerjiyi aktive edebilirsiniz. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.